5 kilogramlık bir çamaşır makinesi ne kadar enerji tüketir? Yani ortalama 2200 watt. 2200 wattta 220'ye böldüğünüzde 10 amperlik bir enerji, zaten hani buraya yazmış 10 amper. Sigortayı 16 amper koymanız gerektiğini belirtmiş. 5 kilogram olduğunu belirtmiş. Tabii ki bu yani 2 saat çalıştığı sürece 10 amper çektiği anlamına gelmez. Sıkarken farklı, suyu ısıtırken farklı. Yani kurul veya nasıl söyleyeyim, su alırken farklı. Hani her aşamada farklı amper çekmektedir. Hani ortalama bunun çekeceği. Normal çalışırken hani suyu ısıtırken belki hani 7-8 amper 9 amper çekebilir ama normal çalışırken bunun çekeceği 3-4 amper bir enerjidir arkadaşlar. Beko marka, Made in Turkey. Turkay.